Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fih. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve ihlasan ve nuran ve elhikna bis salihin. Allahu Zülcelal vel Kemal Celle Celaluhu'ya sayısız sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Peygamberimiz, Efendimiz, önderimiz, liderimiz sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Cümlemizi meccanen affeyleyip kulluğuna kabul eylesin. Ahir ve akıbetlerimizi hayır eylesin diyelim. İsrâ Sûresi altmış altıncı ayeti kerimeyle dersimize devam edelim. Cenab-ı Hak istifadeye muvaffak eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbukumullezî yuzci lekumul fulke fil bahri litebtagû min fadlih innehu kâne bikum rahîmâ. Sadakallâhul azîm. Rabbukum, sizin Rabbiniz Allah Azze ve Celle, ellezî öyle bir Rab, öyle bir ilah, öyle bir Allah'tır ki yüzci lekumul fulke fil bahri, sizin için denizde, denizde yürüyebilmeniz, denizde gezebilmeniz, seyahat edebilmeniz, denizle bir yerlere ulaşabilmeniz için denizi sizin emrinize musahhar kılan, sizi denizde seyr-ü sefer ettirendir. لِتَبْتَغُوا مِنْ فَضْلِهِ. Onun fazlından, ihsanından, kereminden, size bahşettiği nimetlerinden istifade edesiniz, fayda elde edesiniz, menfaat göresiniz diye sizi deniz aşırı, denizde sefere çıkartan, deniz yolculuğunu, denizin nimetlerini sizin istifadenize sunandır. İnnehu muhakkak o Allah kâne biküm rahîmâ, size çok acıyan, çok merhamet edendir. Sadakallahul azim.
Allah Azze ve Celle önceki ayeti kerimelerde şeytan aleyhillanenin meydan okuyuşundan, insanları azdırma, saptırma vaadinden, insanlara ancak aldatıcı vaatler bulunacağından, fakat insanlar üzerinde bir saltanatı olmadığından Allah kullarına yeter buyurduktan sonra şimdi Allah Azze ve Celle yine kudretini, büyüklüğünü, azametini kullarına beyan ediyor. Bir tarafta şeytan aleyhillâne, hiçbir şeye gücü yetmeyen, kendisi yaratılmış aciz bir varlık. Bir tarafta da Allah Azze ve Celle, o Allah ki denizde sizin istifadenize gerek denizin içindeki istifade edecek olduğunuz şeyler, yiyeceğiniz, menfaatleneceğiniz kıymetli mücevherler vesaire, hem de deniz sizi taşımacılıkla denizden hem nakliye hem de yolcu olarak bir yerlerden başka yerlere, uzun mesafelere sizi taşıması Allah'ın bir lütfudur, ihsanıdır. Yani denize Allah Azze ve Celle kaldırma kabiliyeti, denizde gemilerin batmadan yürüyebilmeleri için gereken kanunları, yasaları Allah denizlere, okyanuslara koymasa idi, sizin denizlere söz geçirecek gücünüz, kuvvetiniz olur muydu? Denizlerden istifade ediyorsunuz. Deniz Allah'ın, denize o kuvveti, kudreti, kabiliyeti veren Allah Azze ve Celle, deniz nimetiyle ne çok şey elde ettiğimize Cenab-ı Hak dikkat çekiyor. Allah kullarına merhamet eden acıyandır. Yani sizi sizden iyi biliyorum. İhtiyacınız olan şeyleri, faydanıza, hayrınıza, menfaatinize olan şeyleri sizin için istifadenize sundum. Devamla şimdi Allah Teala varlığının, kudretinin büyüklüğünü ortaya koyduktan sonra olur ya kafalarda soru işareti kalır. Birileri yok. Yani deniz niye Allah'ın bize ikramı olsun ki? Efendim biz kendi imkanlarımızla, aklımızla gemiler yaptık. Efendim Denizler kanunu, işte yasası, suyun kaldırma kuvveti, bu tabiattır, bu bilimsel bir vakadır falan diye dem vuracak olanlara Cenab-ı Hak şimdi ispatını ortaya koyuyor. İzâ messekumu'd-durru fil bahri. Varsayın ki denizin içinde, denizin ortasında size bir zarar isabet etse, yani en çok güvendiğiniz gemilerinizle, hani o bir zamanlar dünyanın en büyük gemisi Titanic yapıldığında haşa ne demişlerdi? Suya ilk indirildiğinde bunu Tanrı bile batıramaz demişlerdi, değil mi? O kadar güveniyorlardı yaptıklarına. Ama ilk seferinde battı. Cenab-ı Hak da ister Titanic, ister uçak gemileriniz, ister başka türlü yolcu nakliye gemileriniz, denizin ortasında size bir bela isabet ettiğinde diyor Allah. Olur mu? Olur. Deniz bu. Ne yapacağı belli olur mu? Efendim, dalgaların arasında alabora olduğunuzda, boğulmak üzere iken, felaketin eşiğinde iken ne olur diyor Cenab-ı Hak? Kendi cevap veriyor. Dalle men ted'une illa iyyâ. O Allah'tan başka taptığınız, değer verdiğiniz, kıymet verdiğiniz, dua ettiğiniz, kurtarıcı zannettikleriniz var ya, hepsi bir bir gözünüzün önünden kayar gider diyor Allah. Denizin ortasında fırtınaya tutuldun, batıyorsun, aklınıza ne gelir? Hani deniz kaldırma kabiliyetini doğadan, tabiattan, bilimsel vaka diyordunuz ya. Gemi batmak üzereyken doğadan mı yardım istersiniz? Bilimden mi yardım istersiniz? Ya da daha evvelce kutsal saydığınız önderleriniz, ulularınız vardı ya, taptığınız putlarınız. Bunların hiçbiri aklınıza gelmez diyor Allah. Her biri kayar gider illa iyya, ama kalan bir tek aklınıza o ana kadar hiç dilinize getirmediğiniz, belki inkar ettiğiniz, hani düşen uçakta ateist olmaz derler ya, batan gemide de ateist olmaz. Ne kadar ateist olursan ol, ne kadar Allah yoktur desen de o gemi batmak üzere, boğulmak üzereyken Firavundan daha gavur olma. Firavundan daha zalim, daha eşet, kafir olma. O ben yerlerin göklerin ilahiyim diye Rablık iddiasında bulunan bir gavur, ama o son deminde o denizin dalgaları arasında hakikatle karşılaştığında ne dedi? Âmentü bi Rabbi Musa ve Harun. Rabbim Musa'nın ve Harun'un Rabbidir. İnandım, kabul ettim dedi.
Yani ondan daha büyük gavur olmayın. Boğulma anında, denizde tehlike anında aklınıza ben geleceğim Allah diyor. O zaman bana dua edeceğiniz. O zaman bak nasıl Allah diyeceksiniz. Hani Temel, sözüm ona, o da bu ateistler kervanına katılmış, pilotluk yapıyor. Bir gün böyle sefer halinde kaptan pilot olarak uçağını hareket ettirmiş. Belli bir mesafede giderken hani türbülans diyorlar ya, türbülans ama öyle böyle değil. Uçağın içindeki vatandaş, mürettebat, yolcu öyle paniklediler. Feryad-ı figan içerisinde düşüyoruz korkusuyla. Temel mikrofonu açar. Kaptanınız Temel konuşuyor. Endişeye mahal yoktur demiş. Bu doğanın, tabiatın bize bir oyunudur. Hava boşluğuna düştük. Bulutlar şöyle oldu, böyle gitti. Her şey kontrolümüz altındadır. Korkmayın. Halk biraz sakinledi diyelim yolcular. Zaman sonra bir türbülans daha. Halk yine efendim heyecanla, panikle coşarken bizim Temel yine mikrofonu aldı. Aynı şeyleri söyledi. Üçüncüsü ama daha öncekilerden daha tehlikeli. Bu sefer hakikaten uçak düşmeye meyletti. Temel açtı yine mikrofonu. Kaptanınız Temel konuşuyor. Eşhedü en la ilahe illallah. Ateistlik de bir yere kadar. Düşerken Allah'tan başka bir şey aklınıza gelmez diyor Allah Azze ve Celle. Ne kadar gavur olursan ol, en zor anında o ulular, o önderler, o putlar, o kurtarıcı zannet hepsi gider diyor aklınızdan. Bir tek ben kalırım. Evet. فَلَمَّا نَجَّاكُمْ اِلَى الْبَرِّ, ama ne zaman ki denizden sizi kurtarırız, karaya çıkartırız, selamete, sahile eriştiririz Allah diyor. E'raltum, bu sefer de yine döner eski halinize, gavurluğunuza dönersiniz Allah diyor. Boğulmak üzereyken tehlike anında, zor zamanlarınızda Allah'a sarılırsınız. Allah dersiniz ama Allah sizi kurtarıp da selamete, sahile çıkarttığında yine döner aynı gavurluğa devam edersiniz. Çünkü ve kânel insânu kefûrâ, insan kefur, kafir, nankör bir varlıktır diyor Allah. Kefur, kafirle aynı kökten, ikisi aynı manada. Nankörlükle kafirlik bir manada eşittir.
Kafir aynı zamanda nankör demektir. Kafirin kelime manası nedir? Hakikati örten demektir. Kafir, gerçekleri, hakikatleri perdeleyen, görmeyen, görmezden gelen demektir. Nankör ne demek? Nimetleri görmezden gelen, nimetlerin sahibini görmeyen, umursamayan demek. Aynı şey bak. Hakkı, hakikati, Allah'ı, onun varlığını, birliğini, vahyini, kitabını, dinini, peygamberini görmezden gelmek, kafirlik, verdiği nimetleri, yaptığı iyilikleri, hayatında sana onca güzelliklerini görmezden gelmen, unutman, o da nankörlük. İnsan nankör bir varlıktır diyor Cenab-ı Hak. Yapılan iyilikleri hemen unutuverir. Hani sıkıştığında, zor kaldığında, darda kaldığında ne güzel Allah diyordun ya. Allah'tan başka hiçbir şey aklına gelmiyordu. Ama karaya çıktın, kurtuldun, Allah'ı unuttun. Ondan başka her şey aynen hayat kaldığı yerden devam ediyor. Yani yılana bal yedirmişler, yine zehir kusmuşlar derler ya. Aynı insan cibilliyeti itibariyle maalesef çok azları müstesna. Çünkü Mevla ve kalilun min ibadiye şekûr, verdiği nimetlere karşı şükredenler azdır Allah diyor. E şükrün karşılığı da nankörlük olduğuna göre demek ki küfran-ı nimette, nankörlükte bulunan insanların çoğu genelidir. Allah bizi nankörlükten muhafaza eylesin. Verdiği nimetlere şükreden kullarından olmayı nasip eylesin diyelim. Hikayedir, anlatılır. Avcılar kurdun peşine düşmüşler. Kurt da avcılardan kaçarken köylünün ocağına düşmüş. Misal hikaye bu ya. Yalvar yakar köylüye, beni avcıların elinden ne olur kurtar. Efendim beni yakalarlarsa şöyle yapacaklar, öldürecekler, benim geride ailem var, çoluğum çocuğum var vesaire. Köylü acımış kurdun haline, onu yanındaki bir çuvalın içine gizlemiş, çuvalın ağzını örtmüş. Arkasından gelen avcılar da köylüye buradan bir kurt geçti mi diye sorduğunda görmedim demiş. Avcı tehlikesi geçince kurtu çuvaldan dışarıya salıvermiş. Artık hayati tehlikesi kalmadığını anlayan kurt köylüye şöyle bir bakmış, ağzının suları akmış. Zaten günlerdir de ağzına lokma girmemiş. Demiş ben seni şimdi yiyeceğim.
Demiş ya iyiliğin karşılığı bu mu? Ben seni avcıların elinden kurtardım. Senin yaptığın bu düpedüz nankörlüktür. Köylü en sona demiş ki tamam demiş, madem kafaya koydun yapacak bir şey yok. Sana son bir teklif, yaptığım iyiliğin hatırına. De bakayım, şöyle dolaşalım, önümüze çıkan üç tane hayvana durumu anlatalım. Onlar da seni haklı bulurlarsa tamam bana istediğini yaparsın. Kurt kabul eder, yola koyulurlar beraber. Önlerine ilk bir beygir çıkar. Durumu anlatırlar, beygirin cevabı. Hangi ahde vefadan bahsediyorsunuz demiş ya. İyiliğin karşılığı olsaydı ben insana hayatım boyunca saçımı süpürge ettim tabiri caizse. Yıllarca sahibime hizmet ettim, sırtıma bindiler, gezdirdim, yüklerini taşıdım. Sonunda işe yaramaz bir hal alınca bak beni sokağa terk ettiler, bıraktılar. İyiliğin karşılığı yok demiş kurta, yap elinden geleni. Kurt dönmüş köylüye, gördü mü demiş, bir sıfır. Biraz daha gitmişler, ah buyurun bu sefer de bir köpeğe rastlamışlar. Durumu köpeğe anlatmışlar. Köpek, hangi vefadan bahsediyorsunuz demiş. Ben sahibime yıllarca kapısında köpeklik ettim. Evine dışarıdan kimseyi yaklaştırmadım. Sürülerini her türlü tehlikeden korudum. Karşılığı ne? Ne zaman benden faydası, menfaati bitti, beni ol orta sokağa terk etti. İyiliğin karşılığı yok, kurda bildiğini yap demiş. Kurt dönmüş, iki sıfır. Demiş sözün söz. Üç taneye soracağız. İyi demiş, senin dediğin olsun, uzatmayalım. Üçüncüsünde bir tilkiye rastlamışlar. Tilki kardeş, durum bundan ibaret. Sen ne dersin bu işe? Tilkinin kurtla ezelden bir hesabı var ya. Demiş ki kurt kardeş sen yerden göğe kadar haklısın da demiş. Benim anlamadığım bir mesele var. Sen o çuvala nasıl girdin demiş. E şöyle gir, inanmam, gözümle görmeden inanmam demiş. Tilki ya bu. Kurt da onu inandırmak için çuvala girince köylüye işaret etmiş, çuvalın ağzını bağla, benden bu kadar demiş. Köylü de dönmüş tilkiye, hayatımı kurtar, sağ olasın, eksik olmayasın. Tam dönüp giderken dönmüş, la senin derin ne kadar da güzeldi demiş ya. Senin postun da iyi para eder diye bu sefer tutmuş tilkiyi tam öldürecek. Tilki az önce hani iyiliğin karşılığında ben iyilik ettim, kurt beni yemeye kalktı, vefasız diye şikayet ediyordu. Ne oldu? Hakikaten kurt haklıymış demiş ya. Bu dünyada iyiliğin karşılığı yok.
İnsan nankör bir varlıktır Allah diyor ya, haşa ve kella. Çevrenizden, etrafınızdan, hayatınızdan bugüne kadar tecrübe edinmişsinizdir. İyiliğin karşılığı yok. Çünkü Allah Azze ve Celle'den daha çok insana iyilik yapan var mı? Benden daha çok iyilik yapan yok. Bana nankörlük yapıyorsunuz Allah diyor ya. Allah'a nankörlük yapan sana yapmaz mı? Dolayısıyla insan nankör bir varlıktır. Birilerine iyilik yaparsanız, yaptığınızda ki yapmanız lazım, yapmak zorundayız. Bu iyiliklerin karşılığında sakın ha bir şey beklemeyelim. Çünkü insan yapılan iyiliğin karşısında maalesef mateessüf nankör bir varlık. Bu hakikati unutmayalım diyelim ve devam edelim. Cenab-ı Hak buyuruyor. Efe emintum en yehsife biküm canibel berri. Yani Allah Azze ve Celle sizi kıyıya çıkarttıktan sonra hani unuttunuz ya Allah'ı. Tamam, denizdeyken korktunuz, Allah'a sarıldınız. Şimdi kıyıya çıktınız, o rahatladınız, kurtuldunuz. Mevla diyor ki efe emintum, emin mi oldunuz şimdi? He, kurtuldunuz mu yani? En yehsife biküm canibel berri. Allah Azze ve Celle'nin sizi yerin dibine batırıvermesinden emin misiniz yani? Ya da ev yursile aleyküm hasiben, ya da üzerinize Allah bir rüzgar, bir kasırga, bir fırtına göndermesinden emin mi oldunuz Allah diyor. Thümme la tecidü leküm vekila, sonra sizi bu tehlikelerden kurtaracak başka bir vekil, bir dost, kurtarıcı da bulamazsınız Allah diyor. Yani tehlike sadece denizde miydi? Tehlike sadece havada mıydı? Hava boşluğuna, türbülansa düştüğünüzde Allah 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 diyorsunuz. Denizde boğulacağınızı anladığınızda Allah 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 diyorsunuz. Karada kaza yapacağınızı anladığınızda Allah Allah diyorsunuz. E şimdi karaya çıktınız. Boğulma tehlikesi, düşme tehlikesi, vurma tehlikesi yok. Emniyette mi zannediyorsunuz kendinizi Allah diyor. O üzerinde yürüdüğünüz toprağı bir anda yerin dibine batırmasından Allah'ın emin mi oldunuz? Ya da Allah bir rüzgar gönderecek, bir kasırga, bir fırtına estirecek de sizden evvelki ümmetlere yaptı aynılarını. Aynılarını size yapmasından nasıl bu kadar emin olabiliyorsunuz Allah? Başınız darda kaldığında, zor anlarınızda, sıkıştığınızda, tehlikeyi gördüğünüzde Allah'ı hatırlıyorsunuz. Mekke müşrikleri de öyle yapmışlardı değil mi? Ebrehe ordusuyla Kabe'yi yıkmaya geliyor.
Fil ordusuyla, önünde kimsenin duramayacak olduğu bir kuvvet, bir güçle Mekkeliler baktılar, Ebrehe'nin öyle bir gücü karşısında yapacak bir şeyimiz yok. E ne yaptılar? Ne yaptılar Mekke müşrikleri? Ebu Cehil'in atalarından bahsediyorum. Efendimiz daha dünyaya gelmeden hemen önce yaşanan bir vaka. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Efendim, Kur'an'da Cenab-ı Hakk'ın bize anlattığı değil mi? Surede her gün namazlarımızda okuduğumuz. Mekke müşrikleri Ebrehe'nin ordusuna karşı ne yaptılar? Bu tehlike anında Kabe'de putları var değil mi? üç yüz altmış tane. Gece gündüz secde ettikleri, taptıkları, yalvardıkları, kutsadıkları. Kabe'ye girip de o putlara el açıp yalvarmadılar değil mi? Ey Lat, ey Manat, ey Hubel, ey Uzza demediler. Ne dediler? Ey Kabe'nin Rabbi olan Allah, Ebrehe'nin bu ordusundan bizi ancak sen kurtarırsın. Biz evlerimize bir taarruz olduğunda nasıl evlerimizi koruruz? Bu da senin evindir. Sen de evini bu Ebrehe'ye karşı koruyacağına inanıyoruz. Bak Mekke müşrikleri zorda kaldıklarında Allah'a ortak koştukları putlarına değil de Kabe'nin Rabbine dua edip yalvardılar. Hatta ne dediler? Sen evini koruduğun, kolladığın gibi bizi de bu Ebrehe'ye karşı koruyup kollayacağına inanıyoruz. E bak sıkıştığınızda, darda kaldığınızda nere müracaat edeceğinizi, kime dua edeceğinizi, kimden isteyeceğinizi biliyorsunuz Allah diyor. Ama sonra rahata kavuştuğunuzda, o bela başınızdan savuştuğunda sonra dönüyorsunuz gene gavurluk yapıyorsunuz Allah diyor. Sanki o tehlikeden sonra her şey bitti, kendinizi güvence altına aldınız, daha başınıza hiçbir bela gelmeyecek. Öyle mi zannediyorsunuz Allah diyor ya. Vereceğim bir emirle üzerinde yürüdüğünüz toprağın altını üstüne getirmeye kadirim ben Allah diyor. Karada da olsan rüzgarla, bulutla başınıza bela yağdırmaya kadirim. Ne olacak? O zaman gene, gene dönecek, gene Allah diyeceksiniz. O zaman ben demem mi? Siz sadece sıkıştığınızda mı bana müracaat edeceksiniz? Allah sizin için sadece olmaz işlerinizi oldurması, darda kaldığınızda, sıkıştığınızda, çaresiz kaldığınızda yetiş ya Rabbi. Ee, başka emrin? Hasta olduğunda şifa verecek, borçlu olduğunda eda nasip edecek, darda kaldığında kolaylıklar verecek, içinden çıkamayacak olduğunda Allah'ım yardım et, sonra Allah yardım edecek, şifa verecek, iyileştirecek, rahata çıkartacak. Senden olan işimiz buraya kadardı ya Rab. Bundan sonra sana ihtiyacımız yok. Öyle mi diyor Allah?
Sadece sıkıştığınızda mı bana ihtiyacınız var? Sadece darda kaldığınızda mı benimle ilişkiniz, münasebetiniz, kulluğunuz, o zaman mı hatırınıza bir tek ben geleceğim? Haşa ve kella. Yani kendinizi en güvende hissettiğiniz zamanda bile Allah belanızı vermekten aciz değildir. Kendinizi rahat, güvende hissetmeyin. Tehlike sadece denizde, sadece havada. Uçağa binerken salimen ineyim diye ne dualar yapıyorsun. O birçok alnı seyre görmeyen, camiyle alakası olmayanlar bile uçağa binerken Bismillah diyerek biniyorlar. Gözümle şahit olduğumu söyleyeyim. Deniz kenarında af buyurun, yüzmüş, yüzmüş, yüzmüş. Vücudunda her tarafı ortada. Siz anlayın, çırılçıplak. Vaktiyle dolmuşa bindim, Akçaabat'a gidiyorum. Çırılçıplak denecek bir kadın. Vallahi billahi Kur'an önümde. Dolmuşa binerken Bismillah dedi, öyle bindim. Çünkü dolmuşa kaza yapma ihtimali var ya. Aman kaza yapmayalım. Allah'ım sen bizi koru. Allah zaten sadece korumak için var yani. Allah millete muhafızlık yapacak, koruyacak, kollayacak, iyileştirecek, nimet verecek. Başka sana ihtiyacımız yok ki ya. Hayatımızda başka seninle bir işimiz yok. Haşa. Bu zihniyeti Allah Azze ve Celle kabul etmediğini bu ayetlerle ortaya koyuyor ve darda kaldığınızda, sıkıştığınızda, denizde Allah hatırınıza geliyor. E karada, karada da Allah'ın belası ile, azabı ile her an yüz yüze kalabilirsiniz. Ya da bir sonraki ayet اَمَمِنْتُمْ اَنْ يُعِيدَكُمْ ف۪يهِ تَارَةً اُخْرَى. Yani bir daha denize çıkmayacak mısınız Allah diyor. Bir daha uçağa binmeyecek misiniz? Bir defa kurtardı Allah sizi. Aklınıza geldi, yalvardınız. Denizde boğulmak üzereydiniz. Allah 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 dediniz. Tamam, sonra çıktınız, unuttunuz. E tamam da bunu bir daha sormayacak mı Allah diyor ya. Bir daha denize çıktığınızda feyursil aleyküm kasıfen minerrih. Öyle bir rüzgar gönderir ki Allah Azze ve Celle. He? O rüzgarın karşısında duracak, yapacak bir şeyiniz olmadığında ikinci bir defa denizde boğulmak üzere gene Allah aklınıza gelecek. Ama bu sefer haşa, yani bir öncekinden hiç mi ders almıyorsunuz? Hani Efendimiz Aleyhisselam'a Bedir'de müşriklerden bir esir ne dedi? Ya Muhammed dedi, ben yaptım sen etme, sen kerem sahibisin dedi. Benim geride kızlarım var, ailem var dedi. Ne olur beni serbest bırak. Söz bir daha karşına çıkmayacağım. Efendimiz ne dedi ona? Bir şartla. Gittiğinde Mekke'de aleyhime konuşmayacağım.
Bir daha karşıma çıkmayacağım. Söz mü? Söz dedi ya. Sen beni bırakırsan senin gibi kerem sahibi bir adama arkasından konuşur muyum? Bir daha senin karşına çıkar mıyım? E hadi serbestsin dedi. Gitti Mekke'ye ne dedi? Çok dedi bunlar merhametli ya, bu Müslümanlar var ya. Bunlara iki tatlı güzel laf söylediğin zaman hemen kanıyorlar ya. Mekke'de bir sene boyunca Efendimizin aleyhine neler söyledi neler. Ama bir sene sonra Uhud'da yine karşılaştılar. Yine esirler arasında. Çıktı gene ne dedi? Ya Muhammed dedi, sen akıllı adam, kerem sahibi, merhametli, acıyansın. Biz yaparız ama sen yapmazsın. Biz vururuz ama yok canım sen sağ tarafından tokat yersin, sonra sol tarafını uzatırsın. Siz Müslümanlar böylesiniz demeye getirdi. Efendimiz Aleyhisselam ne dedi ona? Bir Müslüman bir delikten bir defa ısırılır. İkincisi ahmaklık olur. Vurun kellesini dedi. İkincisinde yüzün olsun bak, birinde Allah kurtardı. Ya ikincisinde, üçüncüsünde hayat devam ediyor. Bana hep muhtaçsınız Allah diyor. Yani benden isteyecek yüzünüz olsun. Sadece darda kaldığınızda kapıma gelmeyin. Allah Azze ve Celle böyle pazarlıklı kulluk yapmaktan, sadece sıkıştığında Allah'a münacat edenlerden bizleri eylemesin. Amin. Rahatta iken de, keyfimiz yerinde iken de Allah'ı unutmayanlardan olmayı Rabbimden niyaz ederiz. Rıza lillah. Fatiha.